Cumhuriyet, fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Son, iki,
Cumhuriyetle gelen günlerle güldük. Atatürk'ün izinde mutluluğa yürüdük.
Cumhuriyet, bizle başlar asalet, içimizde hürriyet, vatanımız Türkiye, yaşasın Cumhuriyet.
Çünkü atamız kurdu, yoktan var etti yurdu. Düşmanları korkudan terk eyledi hududu.
Cumhuriyet atamızın kurduğu eseridir. Layık olan yaşasın, sonsuzluk direnişidir.
En güzel günümüzdür. Demokrasi ürünüdür. Atatürk'ün eseridir 29 Ekimler.
Vatandaşın hür sesi, vatanımın neşesi, kucaklıyor herkesi 29 Ekimler.
Cumhuriyet kuruldu. Türk'ün sesi duyuldu. Törenlerle kutlandı 29 Ekimler.
Cumhuriyet. 29 Ekim'de Cumhuriyet kuruldu. Ulus özgür sesiyle tüm dünyaya duyurdu.
Cumhuriyet bizlere armağandır adadan. Egemenlik sesleri yükseldi Ankara'dan.
Al bayrağım göklerde övünçle dalgalanır. Cumhuriyet bayramı hep kıvançla kutlanır.
Bugün bayram, mutlu olun arkadaşlar. Boşa gitmedi şehitlerden akan kanlar. Atatürk coştu, coşturdu milleti, kuruldu Türkiye Cumhuriyeti.
Kuruldu Cumhuriyet sonsuza, sonsuza.
Cumhuriyetimizin 97. yılı kutlu olsun.
Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.
Cumhuriyet, fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız.